Arena, Arena dedin mi kalite burada Koblenz'te efendim 10 en güzel işte Arena Pizza Kebaphause. Grill, döner, pizza, pasta, salat, schnitzel ne istiyorsan lezzeti yerinde mis gibi tatlarıyla sevgili Nuri Şavun Mirza, Çavun Mirza çok güzel bir isim. Allah onu Ali kardeşime bağışlasın. <laughs> Ali Çavunmirza diyoruz. Çok güzel bir mekanda, endüstri bir yerde, işçilerin olduğu yer. Arena 10 Pizza Kebaphause denildi mi burada lezzet bir başka. Döner pırıl pırıl, patatesleri dolduruyor. Helal olsun. Şimdi göreceğiz, içeri gireceğiz. Sevgili Nuri kardeşim bize gerekenleri anlatacak. Çünkü 3-4 tane daha arenası var. Ama nerede ne var? Hepsini tek tek anlatacak biraz sonra Nuri Bey. Evet, Arena 10.
Sen varsın gönlümde huzur, seven bir insanın serveti budur. Hasreti tattırma bana.
Kolay gelsin usta. Anlat bakalım nedir bunlar?
Abi Döner tel abi.
Kebap. Kaç kişilik? Kaç kişilik? Bir kişilik.
Bir kişilik abi.
O.
Das auch bir kişilik.
Sen nerelisin?
Arena.
Ha?
Ich kann nicht Türkisch.
Arena 10. Allah'ını seveyim seni. Burada bu güzel. Al onları abi. Evet. Soğanlar burada. Evet, dönerlerimiz güzel. Gel çek abi iki tane.
Seninle güldüm, ben doğdum doğalı, şimdi mutlu.
Ne döneri bu?
Döner Hähnchenfleisch da.
Evet. Tavuk döneri.
Tavuk döner. Das ist Kalbfleisch da.
Bu?
Das Kalbfleisch.
Evet, çok güzel. Kes bakalım. Kes kes abi. Dönerin kralı. Kaç kilo bu?
50 Kilo da abi.
18 kilo.
Ja.
Kaç tane takıyorsun her gün?
3-4 tane takılıyor tabii.
O tarafta yok.
Tamam kes abi, haydi bakalım. Evet. Dönerci kardeşlerimiz bunlar. Burada makarna yapıyorlar. Başka ne yapıyorlar burada?
Abi şnitzel yapıyoruz. Salatadır. Evet.
Sen ne yapıyorsun burada sevgili Nuri Bey, değil mi?
Ben tek Nuri, evet.
Buranın sahibi. Tanıt kendini.
Nuri Çavunmirza Bingöllüyüm. Kardeşim Ali Çavunmirza ile beraber işletiyoruz.
Ne güzel. Kolay gelsin usta.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Vay, ne düşünüyorsun bu kebapla?
Kebaplar güzel.
Pirzola mı?
Pirzola var abi.
O ne?
Adana var, tavuk şiş, kuzu şiş, domates, biber pişiriyoruz.
Oo, ne güzel.
Hepsi var.
Bu bir kişilik bu pirzolalar.
Ya hayır, bir porsiyonda iki şiş var.
Evet.
Bu da bir porsiyon, bir porsiyon, bu da bir porsiyon abi.
Bir kendini tanıt bakayım.
Ben Murat Aydın.
Murat Aydın, Aydınlı mısın?
Mardinliyim abi.
Mardin, Mardin minne hebelat.
Mücevate.
İyi, selam söyle Mardin'e.
Mardin'e selamlar, Urfa'ya selamlar.
Hadi Bingöl'e selam.
Türkiye'deki kardeşlerim hepsine selamlar.
Evet. Peki bu iki tanesi bir şiş, bir kişilik mi?
Allah'a emanet olun. Tamam, bir kişilik.
Heh. Nerede bunun ekmeği? Ne zaman hazırlayacaksın? Hazırla, çekelim görelim, tamam mı? Nedir bu?
Gemüse.
Gemisi, evet.
Vegetone.
Sebze.
Günüm bana bana geldiğin gün, gönlümdeki özlem ateşi söndü. Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Doğum günüm
Bunun dışında zanılı, kıymalı, daha fırın çeşitlerimiz falan vardır.
Evet.
Yani bir 20-25 çeşit makarna falan yapabiliyoruz.
Ama bu sizin dükkan otobana çok yakın olduğu için senin için şanslısın.
Biz otobana 100 metreyiz.
Evet.
Onun dışında bizim Arena 7 ve Arena 3 var Valmerot. Buraya 6-7'şer kilometre uzaktayız biz.
Evet.
Yani mesela Belçika'dan, Hollanda'dan, Münih'e veyahut aynı düğünden, cenazeden geldikleri zaman
Düğünden filan gelirlerse diyorsun. Otobandan çık buraya gel hemen anında.
Heiligenroth Ausfahrt'ındayız.
Heiligen Road Ausfahrt'ındayız.
Evet.
Çorbamız var, dönerimiz var, pizzamız var.
Grill çeşitlerimiz var. Aynen, kesinlikle ya.
Her şey var. Kaça kadar?
Sabah 11'den akşam 10'a kadar açığız biz burada.
Ne güzel, helal olsun.
Evet. Hı hı. Aynen.
Şimdi bunu pişir bakayım, evet.
Bu tamamdır.
Hem de konuş abi.
Böyle 2-3 dakika sonra pişer bu. Servise hazır olur. Bunun dışında özel istekler olur. Şu olsun, bu olsun, bu olmasın, etli olsun.
Evet.
Yani dediğim gibi illa kartımızda olmasına da gerek yok.
Evet.
Müşterinin isteğine göre istediği makarnayı yapabiliriz.
Ne güzel, helal olsun.
Aynen. Evet.
Peki şimdi kaç tane şube var şimdi anlat bana. Burası 10.
Şu anda burası 10. Ben ve kardeşim Ali Çavunmirza. Bizim 3 şubemiz var. Ayrıca geçen hafta bir berber salonu açtık biz.
Niye söylesene gidip çekelim. Valla bugün şimdi bir berber çektik.
Evet.
Aşağıda da bir tane yarın çekeceğiz berber.
Tamam.
Aman berber, canım berber, tıraş et beni. Evet.
Önümüzdeki günler oraya da gidebilirsiniz.
İnşallah.
Aynı köy şehirde Arena 3 var.
Nerede o?
Berberin olduğu Arena 3. Buradan 7-8 kilometredir.
Ve aynı şekilde buradan bir sonraki Ausfahrt'ta Arena 7. Wirgis'ten çıkıldığı zaman
Arena 7 var, 3 var, 10 var.
10 var.
Ne güzel.
Onun dışında toplam 10 şubemiz var. Onu da bizim değerli geçen herhalde Arena Hadamar'daydınız.
Evet.
Tayfun kardeşimiz işletiyor orayı.
Tayfun kardeşime buradan selamlar. Kululu. Kulu Allah'ını seveyim. Evet. <laughs> Evet, şunları bir görelim. Çek bakalım görsün abimiz.
Ekmekleri yağladık.
Hadi yallah.
Ondan sonra pişiriyoruz. Biraz sonra servis yapacağız. Ekmeklerimizi yağladık.
Evet.
Sonra güzelce pişiriyoruz. Biraz sonra servis yapacağız. Afiyetle yiyecekler.
Selam söyle Mardin'e.
Mardin'e selam, Urfa'ya selam, bütün Türkiye'ye selam.
Baba ya. En güzel duygu. Schön schmeckt gut, eh?
War sehr gut, ja.
Kommst du immer hier?
Ja.
Das ist nicht weit von Autobahn. Schön.
Ja.
Was hast du gegessen?
Ein Döner mit allem.
Oh. Schmeckt gut?
Ja.
Jawohl, danke schön. Haydi bakalım, çok güzel diyor. Yedim annemle beraber o lezzeti tattım diyor. Helal olsun efendim. Burası Arena 10. 10. Sevgili Nuri ve Ali Çavunmirza kardeşlerimizin bu güzel mekanları otobanda böyle 2-3 dakika galiba, değil mi?
100 metre.
Hangi çıkış?
Heiligenroth. Montabaur Heiligenroth'a çıkıldığı zaman hem 100 metre sonra biz Evet.
Endüstri Gebiet'teyiz.
Aha. Ya onun dışında mesela buradan
park yerimiz var, her şey dolu. Evet.
Aldi var, Lidl var. Mesela daha çok aileli yolcular burada içecek ihtiyaçlarını falan giderebilirler. Güzel yani mola verilecek bir yerdir. Bütün ihtiyaçlarını bizim dışımızda diğer yerlerden de temin edebilirler. Evet.
Güzel.
Ya.
Evet. Avrupa Yolcuları Arena 10'da devam ediyor. Söyle bakayım.
Aynen. Avrupa Yolcuları Arena 10'da devam ediyor.
Devam ediyor. Devam göster.
Birimiz padişahtık, bir masal dünyasında ne güzel yaşamıştık.
Evimiz kutu gibi, gönlümüz bir saraydı.
Merhaba.
Hallo.
Wie geht's?
Bitte nicht filmen, bitte.
Gut. Hä?
Bitte nicht.
Türk müsün?
Nein.
Das ist gut.
Gut, gut.
Und gut? Schmeckt gut. Jawohl, danke schön. Schmeckt gut, Chef?
Bitte nicht filmen.
Schön. Schmeckt gut?
Nee, bitte nicht filmen.
Good. Hepsi güzel, good diyor. Evet, şimdi burada bir hanımefendiyi yakaladım. O hanımefendi makarna. Allah Allah. Nerede bu makarna? Merhabalar efendim. Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ederim.
Oo, özel hem de 4 tane
Evet.
güzel böyle ufak ufak domates. Ne güzel. Bu sebzeli makarna galiba.
Evet, doğrudur.
Hep buraya mı geliyorsun bu makarnayı yemeye?
Evet, özellikle ben genelde yolculuk yaptığım zaman buraya çok uğruyorum. Otobana çok yakın olduğu için sürekli tercih ettiğim bir yer. Çünkü gerçekten Evet, park alanı var, lezzeti çok güzel.
Arabayı buraya koyuyorsun.
O yüzden bayağı memnunum buradan.
Güzel. Yiyelim bakayım.
Bir tadına bakalım abi.
Tabii. <laughs>
Demek demin yapıyordu patron, bu sana yapılıyordu. Oo.
Evet.
Bir de özel sebzeli. Oo.
Ben buraya her geldiğimde farklı lezzetlerini tadıyorum.
Veteriner.
Hepsi de birbirinden güzel, tavsiye ederim.
Vallahi canım istedi. Şimdi ben de yaptıracağım onu. Ali Bey'le beraber yiyeceğiz, değil mi?
Hı hı.
Çok güzel. Nereliyiz?
Ben İzmirliyim.
İzmir.
Evet.
Oo. Dil uzanmaz tarihine, şanına Türkiye'nin cennet ili İzmir'im diyoruz. 35 İzmir'im, değil mi?
Evet.
Neresinde oturuyorsunuz?
Öyle. Ben Bornova.
Bornova'ya. Buradan selam Bornova.
Bornova. Selamlar Bornova'ya.
Evet. Bornova'ya bizden de selam. Bütün İzmir'e, İzmirli kardeşlerimize, herkese selam. Orada bir neşemiz var. Neydi efendim? Bir Neşe Şen. Sevgili Neşe Şen, bak biz buradayız. Keşke sen de gelsen. Seni de oynatsaydık. Ben o Neşe Şen'i Arabistan'a götürdüm. Uuu, ne pizzalar, ne Arap kebapları yedik onunla. Sevgiler Neşe. Haydi bakalım.
Görüşürüz.
İzmir'e selam.
Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.
Kebap devam.
<laughs>
Şef wie geht's?
Gut.
Wie auch gut?
Sehr gut.
Sehr gut diyor, sehr gut Allah'ını seveyim. Efendim bizim burası her zaman sehr gut. Arena sen.
Nichts verstanden jetzt.
Jawohl.
Danke.
Was haben Sie bestellt? Döner.
Jawohl.
Jawohl. Döner gut, ne? Kebap, Adana, alles. Lahmacun. Gefällt's Ihnen hier? Gut.
Ja.
Sie auch? Schöne.
Ja.
Döner oder lahmacun oder Kebap. Alles.
Ja.
Alles. Dankeschön. Evet efendim, hepsi güzel diyor hanımefendi. Kebaplar burada. Görüyorsunuz. Pirzolalar burada. Hepsi süper.
Canıma gel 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 gel. Her şeyim senin olsun. Gel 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 gel. Gözlerin benim olsun. Gel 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 gel. Kız hadi gel yanıma. Gel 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 gel. Can kat benim canıma. Gel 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 gel. Her şeyim senin olsun.
Evet efendim, az önce yaptık pizzayı, bir görelim bakayım nasıl pişmiş. Vay vay, hadi bakalım. Sevgili Nuri Baba, helal olsun. Hem patron hem iş yapıyor burada. Her şeyi kontrol ediyor. Helal olsun. Ali Bey nerede, bunu göremiyorum.
Ali Arena 3'te.
Vay Ali Baba, Arena 3, helal olsun sana. Evet, göster abi, görsünler.
Sol yanaktan bir tane kıyamet mi kopacak, öpeceğim bir tane.
Evet, Mardin'de burası kaç kişilik?
Burası 3 kişilik.
Abi böyle doldurursa Mardinli kardeşim seni batırır ha.
Batırır, öyle yapıyor ama dinlemiyor.
Yüzmesini biliyor musun sen?
Ben
Batmazsın yani.
deneriz. <laughs>
Vallahi çok.
Dinlemiyor, o kendi bildiğini yapıyor.
Ama helal olsun.
Evet.
Şuraya bak, işi biliyor.
Ya.
Ne güzel.
Yılların ustasıdır abi.
Onları da koy böyle, kaçırma onları. Onları da
Daha yüksek.
zaten battık anasını satayım.
Aynen.
<laughs>
İki domates fazlaya batarız.
Ya vallahi billahi. Helal olsun.
Diyor sara sara. Yar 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 yar. Bugün var yarın yoksun. Sev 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 sev. Yazık geçen yıllara. Yar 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 yar. Hayat sanki makara. Sar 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 sar. Bitiyor sara sara. Yar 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 yar. Bugün
Evet sayın sizlere, Koblenz'in neresindeyiz?
Montabaur Heiligenroth Ausfahrt'ındayız.
Montabaur. Maşallah ne güzel ya.
Ya.
Ne güzel söyledin.
Güzel.
Vay vay vay. Efendim açıyoruz. Şimdi elim ne oldu diyeceksiniz. Ben bu soldan sağa bir tarafını vurdum. Onun için sağ olsun Özlem yengem, bizim Soner'in eşi bana böyle bir şeyler yaptı. Sağ olsunlar Arzu Hanım ve kendisi, teşekkür ediyorum ama ağırmıyor. Biz ağırsa bile çalışıyoruz evvelallah, değil mi?
Kolay.
Nasıl içeride demin patron çalışıyor, kasaya giriyor, oraya giriyor, buraya giriyor, lahmacun yapıyor, yemek yapıyor, pizza yapıyor. Budur. Yaşamak için çalışacaksın. Evet, bakalım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Nedir bunlar? Evet abi, ne koydunuz buna? Uf, pirzola. Oo, Allah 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 ya Muhammed. Bu ne ya? Bingöl'den mi getirdin bunları?
Sizin için. Bingöl'den aynısı gelmez.
Maşallah maşallah.
Anımsatır.
Evet.
Ya.
Bu pirzola değil mi?
Pirzola. Aynen. Afiyet olsun.
Güneyin incisi, Roma'sı Paris'i. Güneyin incisi, Roma'sı Paris'i. Güzeller cenneti bizim İskenderun. Güzeller cenneti bizim İskenderun. Dünyalara değişmem hiçbir yerini. İnsanını, sahilini, palmiyesini. Unutamam Esentepe mahallesini. Bin bir vilayetten güzel İskenderun'um. Dünyalara değişmem hiçbir yerini. İnsanını, sahilini, palmiyesini. Unutamam yeni şehir mahallesini. Bin bir vilayet Sen güzel İskenderun'um. Havası denizi, kızların gözleri. Havası denizi, kızların gözleri. Bir başka güzeldir bizim İskenderun. Bir başka güzeldir bizim İskenderun. Dünyalara değişmem hiçbir yerini, insanını, sahilini, palmiyesini. Unutamam Pınarbaşı mahallesini. Bin bir vilayetten güzel İskenderun'um. 100,000 بلد بتسوى اسكندروني. كل شيء حلو. Cende bir başkadır senin yerin gönlümde. Mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular. Her yerinde mutlu olur insanlar, huzur verir. İlk kurşunu buradan attık düşmana. Özgürlüğün müjdesidir İzmir'im. Dil uzanmaz tarihine şanına. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde. Mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular. Her yerinde.